Şimdi mülkiyet <clears throat> istenç belirlenimleri, hak demiştik. Hak kavramının açınımı. Aslında bütün bu kategoriler hak kategorileri diyebiliriz. Bütün o kategorilere istenç kategorileri diyebiliriz. Bütün kategorilere, nesnel tinin bütün kategorilerine özgürlük kategorileri diyebiliriz. Ve de Hegel'in doğayla karşıtlık içinde tin alanının belirlenimi ya da karakteri özgürlüktür sözünü anımsayalım. Hak, insan olmak özgür olmak. Hak sahibi olmak özgür olmak demek. İstenç olmak özgür olmak demek. Ve de tabii ki bunlar soyut kategoriler, genel kategoriler. Bunların tikelleşmeleri gerekiyor ve istencin ilk tikelleşmesi mülkiyet. Mülkiyet <clears throat> dışsal nesneler üzerinde hakkın yatırılması. Böyle diyebiliriz. Dışsal nesnenin bana karşı bir yabancı olmaya, başkası olmaya son vermesi demek. Bu anlamda istenç özgürlüğünü de gösteriyor. Çünkü özgürlük benim bittiği, başkasının başladığı, özgürlük başkasının başladığı yerde biter diyebiliriz. Eğer karşımda bana yabancı bir dünya duruyorsa o dünya benim özgürlüğümün, benim benimin, benim usumun, istencimin sınırı demektir, değil mi? Ama ben o istencimi o nesneye yatırabiliyorsam, o dünyaya bütününde yatırıyorsam o zaman o dünya benim için özgürlüğümün olanağı oluyor. Özgürlüğümün sadece soyut olarak kalmaması gerekiyor ve özgürlüğün <clears throat> kendini tikelleştirmesi, belirli bir nesneye yatırması, orada göstermesi gerekiyor. Bu anlamda istencin kendine ilk tikelleştirmesi mülkiyet kategorisinde oluyor.